Merhaba arkadaşlar, programa hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ama çok eğleneceğiz.
Eğlenmeyeceğim.
Eğleneceğiz. Bahçe eğlencesi yapacağız.
Eğlence yapacakmış Derin. Bahçede
Yani, evet, eğleneceğiz derken vakit geçireceğiz.
vakit geçirecekler.
Bir şeyler yapacağız sizlerle.
Eğlence deyince benim aklıma şey geliyor ya, böyle işte hani gidiyorsun, oynuyorsun, zıplıyorsun böyle falan filan.
Olabildiğince de bir yerlerde.
Ha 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 hi hi hi.
Öyle geliyor da yani başka tür eğlenceler de olduğu için ben öyle söylüyorum genellikle.
<clears throat> Ha, senin tarzın bu yani.
Olabildiğince sizi, aynen benim tarzım bu.
Ha.
Size olabildiğince çekmeye çalışıyorum her pazar günü.
Size olduğu olabildiğince dürüst olmaya çalışıyor Derin.
Baba papağanlaya başladı. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Ee, olabildiğince size çekmeye çalışıyorum her pazar günü.
Babası engel olmazsa.
Yo, engel olmasın mı? Ben kendim de çekerim yani, sıkıntı yok da.
Ben engel oluyorum gibi sanki biraz, değil mi?
Hayır, olmuyor.
Konuşuyorum konuşuyorum ya.
Yani birazcık lafımı kesme, tamam mı?
<laughs>
Neyse biz bunu şimdi kamera arkasında konuşuruz.
Neyse evet, şimdi bunu evet sonra biz aramızda konuşur anlaşırız bunu.
Aynen.
Şimdi burada e, kendimizi rezil etmeyelim.
Aynen. Tarzım nasıl? Moda ikonu.
Tarzın yine benim şort.
<laughs>
<laughs> Şort benim şort.
Dede şapkası.
Sanki. Bana öyle geldi.
Ne?
Şort benim şort gibi geldi biraz.
Evet o. E, rahat olması lazım tabii ki de köy şeyine. Bir de çalışıyorsun, rahat bir şeyler istiyor insan.
Hı, anladım.
Öyle oluyor. Bir de ben çekeyim de şöyle bahçede gözüksün. Bir de şunu göstermek istiyorum.
Hı. Şimdi şimdi artık ben vereyim sana, değil mi?
Kocaman. Koca biber.
O amma büyümüş o biber ya.
Aynen, ben çekmeye.
Ne, o biber ne kadar çok büyümüş.
Kameraman benim. Evet. Kameraman değişikliği.
Dur bir dakika. O biber, biber ne kadar büyümüş.
Evet.
Oo, gerçekten ya.
Bu kadar. Bu kadar. O ne güzel yenir yani.
Ben de şaşırdım buna. Ha. Aa, bu fark etmemiştim bu kadar büyüdüğünü. Oo, oo, şuna bak.
Yeşil ya.
<laughs> Kocaman olmuş bu.
Biz de şu anda fark ediyoruz bu kadar büyük olduğunu.
Oo. Evet, bir tane daha var şuradan geliyor.
Evet, o bizim, artık onu yiyeceğiz.
Aa, bunu bunu ben pazardan aldık. Bunu tohum çıkarttım bundan. Öyle diktim ben bunu.
Hmm.
Tohumunu çıkartıp öyle diktim. Böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmemiştim. Bundan sonra onun tohumlarını alırız. Al.
Aynen, o alttan küçük gelen de bizim olsun.
Al, ben Derin Hanım'a veriyorum.
Evet, ben kameraman değişikliği. Hop hop.
Evet.
Evet. Şimdi şöyle çekeyim.
Şimdi iş başında.
Şimdi devam ediyoruz. Yo, evet geldik. Ses e, efektleri benden. Kendi doğal. Evet. Şimdi baba ne yapıyoruz?
Ne?
Buraları temizliyor muyuz?
Buraları temizleyeyim diyorum ben.
Evet. Böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Şey, e, biz burada bir şeyler yaktığımız zaman böyle oldu. Burası normalde böyle değil yani, yanlış anlamayın. Normalde bahçemiz şu, şu görünümde. Yani pek şey yapmayın. Şimdi buraları toplayacağız değil mi?
Şöyle çekelim. Bunları falan da almak lazım ya. Tuğlaları.
Nitekim şunları şuraya arkasına koyayım bari ya.
Netekim, ne diyorsun sen Netekim?
Yapacak bir şey yok.
Tamam, koyalım. Onlar yakılır değil mi bana?
Hı hı. Sen böyle bahçeyi göster. Beni mi gösteriyorsun şu anda?
Hayır.
Ha.
Buraları göstereyim.
Hayır hayır. Şu an çekim yapıyor musun?
Evet.
Ee, bu, buranın neyini çekeceksin babam?
<laughs>
Be- <laughs> Bir şey yok ki burada. Sen git zeytin ağaçlarını göster.
Tamam, ben o zaman şöyle biz yeşilliklere bakalım. Ding dong, ding dong, tıkı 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 tık. Tıs. Evet. Şimdi şöyle çekeyim. Size şuradan ufaktan belki filizlerinden gösterebilirim. Şurada arada birazcık da ışık vuruyor, göremiyor olabilirsiniz böyle. Salatalık yok şu anda üstünde. Yani dün bayağı bir baktık biz. Belki olursa size çekerim diye ama göremedik. Neyse. Oo, bu bayağı büyükmüş cidden bu biber ya. Ben de şu anda fark ediyorum. Neyse. Burada da büyümüş bakın. Şöyle göstereyim. Yok şey, salatalık değil baba. Hmm, biberi gösterdim biber. Bibere ben de şaşırdım. O kadar büyümesine. Şöyle semiz. Ee, çilek var mı diye bir bakmak istiyorum ben. Şöyle hemen bahçenin içine dalalım. Evet. Kenardan kenardan bakın, bunlar çilek. Ama şu anda çileğim yok. Aa, şurada küçücük bir çilek gördüm arkadaşlar. Evet. Hoppiş. Ana, küçücük bir çekirge arkadaşlar. Bunu size çekeyim. Bakın. Minnacık bir çekirge. Aha. İşte bahçe olunca her şeyi görüyorsunuz. Neyse ben çileğime döneyim. Çilek bir tarafı olgunlaşmış, bir tarafı olgunlaşmamış gibi. Ama yine de çok lezzetli oluyor. Tekrar şöyle çekirgeyi çekeyim. Çekirge çek çek. Evet, şöyle çekeyim size. Başka çilek de göremiyorum. Dün kocaman bir tane koparttım ben. Arkadaşlar. Şöyle çekeyim iyice size bahçemizi. Bir de şunlar var. Şunları da biz yeni dikmiştik. Oradan biliyorum. Şimdi bir durduralım bakalım. Evet, çok üzücü bir şey ama bir arıyı ölmüş halde buldum. Çok üzücü. Dur. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle Deriner Selçuk Show devam ediyor. Şöyle. Bu arada üzüm, e, ceviz var bu ağaçta. Az önce başlangıçta çektiğim yerdeyim.
Onu gösterebilirsin aslında.
E, şurası zeytinlerdi ya. Ama sanki zeytinlerin arasından, ay zeytin diyorum ya, cevizlerin arasından üzüm çıkıyor.
Hmm.
Aa, aa,
Şeyler. Ceviz ağacı. Ceviz vermiyor bizim ceviz.
Üzüm veriyor.
Üzüm veriyor.
Gördüğünüz gibi şöyle çekeyim. Üzüm veriyor yani. Ceviz vermiyor. Bir değişik bir şey oldu.
O kadar araştırdık, inceledik.
Neyse.
Neden böyle diye.
Evet. Evet evet. Yani. Çok inceledik.
Derin üçkağıtçı. Derin üçkağıtçı.
Oh, şıngır fıngır tıngırtı. Oh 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 oh, oyna oyna kızım oyna. Evet, dağımızı da gösterip dönüyoruz. Evet geldik. Anonim anonim. Şöyle çekeyim. Babam çiti düzeltmeye çalışıyor. Evet. İnelim aşağıya. Aşağıya doğru gidiyoruz. Hop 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 hop. Bir, iki, üç. Hop iş. Geldik. <laughs> Şöyle üstten geçelim. Hoppa. Evet. Temizlenmiş. Ne güzel. Mis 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 mis. Şimdi ne yapıyoruz baba? Şimdi sıra Selçuk Er'de. Buyurun. Sizi dinliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz?
Oyun oynayacağız.
Ne oyunu? Saklambaç mı? Ebe değilim. Bir lastik getireceğiz sanırım değil mi?
Hı?
Lastik getireceğiz değil mi?
Nasıl?
Şey, yeri belirledik. Lastik getireceğiz. Evet geldik. Şöyle çekelim.
Bunları yakacağız. Sonra yakarız, değil mi?
Yes or White'ın, gele gele White'ın, haddini White'ın, zaten White'ın. Şöyle çekelim. Evet. Bugünkü videonun sonuna gelmedik. Eğer ikinci videomu da ve bu videonun devamını izlemek istiyorsan eğer part ikiye bakmayı sakın unutma. Seni çok seviyorum.